DüzCast'in ilk bölümü.
Konumuz hayatı düzene sokmak.
Bugün başımızdan geçenleri anlatacağız bu yol hakkında.
Evet Ümit ve Zeynep'ciğim, sizlerle bugün burada olmak bir zevk.
Bizim için de Denizciğim.
Bizim için de aynı.
Hayatımızı düzene sokmak, bir şeyleri düzene girdirmeye çalışıyoruz. Bazen adımlar atıyoruz, bazen büyük adımlar düşünüyoruz.
<laughs> Sadece düşünüyoruz ama.
Ha, büyük adımları sadece düşünüyoruz. Bazen küçük adımlar da...
Düşünüyoruz.
Küçük adımları bazen daha çok uygulamaya çalışıyoruz ama.
Ben bayağı uyguladığımı düşünüyorum. Her zaman küçük bir başlangıç yapıyorum. Ama işte belli bir yere kadar.
Peki doğru olan mesela küçük küçük ilerleyebilmek mi? Yoksa büyük bir şeyde tutunup onu yapmaya çalışmak mı? Ona doğru bir adım atmak mı?
Bence büyük bir şeye hedef gösterip küçük küçük ilerlemek.
O zaman ama adımları bilmen de gerekiyor ya.
Bence
Mesela hedefin diyelim ki nasıl diyeyim daha büyük bir hedef olacaksa e, ne bileyim bilim adamı olmak. Onun için hedeflerinin basamaklarını biliyor olman da lazım. Mesela benim bilmediğim basamaklar varsa ne yapacağım?
Hı hı.
küçük adımların öneminden bahsediyorsun.
Hayır, mesela her küçük adımı biliyor muyuz? Bir yerde tıkanır mıyız?
Ya bence tıkanmazsın, devam edersin ama belli bir yerde onların eksikliklerini de hissedersin.
Bir de olayın içine girince sandığın kadar zor olmadığını anlıyorsun zaten çoğu zaman.
Peki neden?
Olayın içine girmiyoruz mu?
Aynen.
<laughs> Çünkü olayın içine girmeden çok zor olduğunu düşünüyor insan.
Hmm. Bir de motivasyon.
Ya zorsa hani girdik mi ki? Mesela en son ne zaman girdiniz? Benim oldu baya.
Neye girdin?
Bir olayın içine. Hani gerçekten bir hayatı düzene sokma amacıyla bir şeylerde iyi olmaya uğraşmaya.
Hmm.
Uğraşalı yani oldu baya.
Ya bu biraz tutkun olmasıyla alakalı bence. Ya bir tutkun varsa onun için hani büyük de olsa küçük de olsa hedefler koyup ilerleyebilirsin ama istediğin bir şey yoksa
Benim şahsen eskiden beni bu yolda tek motive eden şey spordu ama sporda bittikten sonra artık hiçbir şey beni motive etmiyor.
olmuyor.
O yüzden hayatımı düzene sokmakta çok zorlanıyorum.
Evet ama konumuz hayatı düzene sokmak. O yüzden
Sokamamak oldu.
biz sokamıyoruz. <laughs>
<laughs> Lütfen bunu söylemeyin başka yerlere.
<laughs>
Ee, ama sokmak için adımlarımız hepimizin düzenli olarak oluyor.
Evet evet.
Evet, düzenli olarak sokmaya çalışıyoruz. Düzenli olarak da sokamıyoruz <laughs> doğal olarak.
<laughs>
<laughs> Evet, düzenli olarak.
Sokamıyoruz.
Sokmak önemli.
Aslında istikrarlıyız.
Aynen.
Evet. Başarısızlıkta ama istikrarlıyız biraz.
Ama mesela şey gibi, mesela geçen Ümit'le koşuya çıktık. Dedim ki otogara kadar koşacağım. Otogara kadar koştum, hiç yorulmadım.
Ama sonra hiç koşamadım.
Otogara geldiğimiz anda durdum. Hani mesela küçük adımda da bu sıkıntı oluyor.
Evet.
Hani tam otogara kadar koştun. E hani
Aynen. Ya motivasyonu bitti artık yani. Bundan sonraki bir hedef onu tatmin etmeyecek zaten.
biraz önce bunun da hani bu da küçük adımın bir sıkıntısı olabilir mesela.
Hmm.
Motivasyonunu da sağlaman lazım. Tamam o adımı yaptın, sonraki adımda ne yapacaksın ve motivasyonun ne olacak?
Evet, doğru.
İşte büyük bir ya tutkun varsa dediğim o yani. Büyük bir hedefin varsa o küçük adımlara katlanabiliyorsun.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Ama senin yaptığın şey sana daha çok mutluluk ver. Şöyle düşün. beş kilometre diyelim bir hedefin var. Küçük bir hedef. Ama bunu başardığın zaman mutlu olacaksın. Ama sen mesela yirmi kilometrelik bir hedef koy. on beş kilometresini koş. Yani az öncekine göre üç kat daha fazla koştun ama hedefine ulaşamadığın için mutsuz olacaksın. Tamam, totalde daha başarılısın ama mutsuzsun. Ve büyük ihtimalle bu uzun vadede devam etmeyecek.
Ama beş kilometre koştum.
Hı hı.
Okey, yaptım bunu. Normal daha fazla koşabilirim.
Evet.
Ama koşmuyorum. Sonraki gün gidip altı kilometre de koşmadım.
Evet.
beşte bıraktım. Koştum beşimi. Sen de koşmadın.
Ben koştum.
Bir kere daha koştun.
Yok, dört beş defa daha koştum.
Sonra
Sonra koşmak istemedim.
Peki ne yapmak lazım?
mesela Ümit Ümit bugün çok güzel bir şey söyledi. Bence onu yapmak gerekiyor olabilir. Abi en ufak bir taviz bile vermeyeceksin ya. Bir şeyi kafaya koyduysan mesela yeme düzenini mi düzelteceksin? Hani şunu da yiyeyim demeyeceksin. Hani küçük ya şunu da yiyeyim. Çünkü onu yiyince başka bir şey de yiyorsun.
Ha. Ya mesela senin yediğin gofretler var ya küçük. Mesela hani dersin ki canım çekti şunu yiyeyim. Zaten çok az kalori. Ama o bile senin disiplinini bayağı zedeliyor. Yani onu da yapmayacaksın. Tamamen kesinlikle kusursuz bir şekilde ilerleyeceksin. Zaten eğer
Ama o zaman da hani o küçük mesela bir ödül koymak lazım değil mi? İşte atıyorum diyet yapıyorsun.
ödül...
Hani ödül günü.
Ödülün bu olmayabilir. Yemekle ilgili bir şey olmayabilir.
Aynen.
Başka bir sevdiğin bir şeyde ödül olabilir. Sana yasak olmayan.
Ama o zaman da o şeyi ödül yapmanın bir anlamı kalmıyor. Yani neden hani ben bugün de gidip onu yapabilirim. Niye yapmıyorum?
Tam da mesela yemekten kısıyorsun diye. Bir para da kalıyor ya da hani belli bir zaman kalıyor ya. Onunla gidip başka yemek dışında bir aktivite. Belki ne bileyim, çünkü yemekte bozunca gerçekten bozuyorsun yani. Bir şey de bozduğun anda gidiyor bende.
Aynen. Ben de de.
Mesela fitness haftanın her günü gideyim gidiyorum. Haftanın dört günü gitmek benim için haftanın yedi günü gitmekten çok daha zor.
Ben de mesela haftada üç gün falan bir ara düşürdüm ya son dönemlerde gitme giderken. Mesela artık üç defa giderken çok zorlanıyordum. Ama ben bilir dedim mesela. yedi gün gidiyordum. Ve hiç çok da seve seve çok kolay geliyordu.
Ha, biz ilk taşıdığımız dönem ben işe gidiyordum. İşten gelip spora gidiyordum. Spordan sonra işte işlerimi hallediyordum. Arkadaşlarımla vakit geçiriyordum. Yatıyordum. Sabah işe gidiyordum.
Hani ilk tanıştığımızda.
Evet, hatırlıyorum.
Spora falan haftanın her gün gidiyordum neredeyse. İşe gitmeme rağmen. İşimde garsonluk falan yani. Kolay da değil.
O molada e, hani o mesela bir günlük arada falan verdiğin o boşlukta çöken rehavet için belki bir çözüm üretilebilir.
Evet olabilir, sonra geri.
Fire vermemek değil de ne olabilir mesela?
Evet.
Aa, çok güzel bir soru. Belki o dönemlerde ya arkadaşlarla aslında bir şeyler yapmak mantıklı. Mesela ben fire verdiğimde sen beni tetikleyebilirsin.
Hmm.
Sen fire verdiğinde ben tetiklerim.
Ya ben mesela sigara içmeyeceğim diyorum.
Ne?
Ama tamam iki üç gün içmiyorum. Bazen sizin yanınıza geliyorum. Size size rağmen de içmiyorum. Ama sonra bir hafta sonra diyorum ki kendime bir ödül vereyim. iki üç dal içeyim. Ama hiçbir zaman iki üç dalda kalmıyor.
iki üç dalla kalma.
Hemen bir paket bitiyor. Sonra diyorum bir paket daha alayım, sonra bırakırım. Hop tek.
Belki de bizim senin şey yapmamız lazım. Hayır içmeyeceksin aga. Alamazsın paketimden.
Evet.
<laughs> Az önce zorla ağzına sokuyordun sigarayı.
Az önce pek. Evet, az önce zorla ağzıma sokmaya çalıştın ha.
O iddiamızdan dolayı.
Evet.
Acayip iyi bir iddia.
Evet. Deniz'i çok mutlu edecek bir iddia.
Hayatımızı düzene sok. En son ne zaman hayatını düzene sokmaya çalıştın Zeynep?
Bugün <laughs> her gün sokmaya çalışıyorum zaten.
<laughs> Ben de bugün yani.
Her gün sokma kararı alıyorum. Ama ya bir şekilde olmuyor galiba.
Ben son iki üç gündür bir şeyler yapıyorum. Salonu topladım, odamı topladım. Odamı bayağı iyi topladığımı düşünüyorum.
Evet, ben de odamı topladım.
Ben peki hayatınızda ilk defa ne zaman hayatınızı düzene sokmaya başladınız?
Yani ilk ne zaman böyle bir hayat düzene sokayım?
Evet, ben on dört yaşımın sonlarına doğru başlamıştım. Ya o zaman hiçbir başarım, hiçbir şeyim yoktu. Hani dedim ki böyle olmaz hani. Bir şeyde iyi olmam lazım, hatta birkaç şeyde. Ve o zaman gerçekten gerçekten düzenli yaşıyordum yani. Bir iki yıl bayağı bayağı iyi yaşadığımı düşünüyorum.
Ben ortaokulda falan şey yapıyordum ya.
Verimli.
Sınavlar yaklaştı. Böyle sınava falan gireceksin. Sınav kötü geçiyordu. Diyordum ki arada da ders çalışmak lazım. Bu kadar top oynamamak lazım falan. Her zaman bir şeyi daha fazla yapıyordum eğlendiğim.
Hmm. Yok ben ort
Benim de hep öyleydi.
Ben ilkokul, ortaokul ve lisenin başında falan hiç sorumluluklar, hiç sorumluluk sahibi değildim. Yani hiçbir şey umurumda değildi. Tamamen eğlenmek tek derdim. Hiç okul falan da değil. <laughs> Okula gitmiyordum zaten.
Bir şeye bir hevesim varsa o benim tüm önceliklerimden daha önde oluyor.
Benim de, benim de.
Ve bu aslında çok engel. Yani bir şeyden zevk alıyorsam çok sıkıntı benim için.
Ama biraz da hayatı dolu dolu yaşamayı getiriyor bu his. Yani yaşadığın anı
Ama
Evet de yapmamız gereken sorumluluklar yok mu? Var.
O yüzden hayatı düzene sokmaya çalışıyoruz zaten.
Evet. Çünkü düzene sokup zevk aldığımız şeylere vakit ayırabilmek istiyoruz.
Aynen.
Kaliteli vakit ayırabilmek istiyoruz.
Ama o zaman da zaman geçiyor işte. Her şey çok değişiyor. Keyif aldığın şeyler değişiyor.
Sonuçta her türlü bir şeylerden keyif alıyorsun ya.
Evet.
Evet ama yani tutkun belli bir dönem olan tutkun benim bence çok fazla baskın oluyor. Yani diğer şeylere hiç önem vermiyorum.
Ben belki de bu podcast'i yapmak bizim için bir keyif olacak ve bundan sonra sadece bunun için bile buluşacağız yani.
Hmm. Umarım.
Belki de.
Umarım bu disiplini yapabiliriz.
Umarım. Ya bir ka- yaptığımız şeyin bir karşılığı da olması, gerçek hayatta bir karşılığı almamız lazım devam edebilmek için.
beş ayda bir olmaz mı? Çok güzel bir motivasyon olur. Bir şey diyeyim mi? Yani bundan.
Hı.
Mesela bunu elli kişi dinler, ikinciyi çekeriz yetmiş beş kişi dinler. O zaman bu bizim için bir motivasyon olur.
Aynen.
Evet.
Çok kaliteli bir motivasyon olur. Keşke öyle bir şey gerçekleşebilse. Mesela spora başladın. Çok hızlı bir şekilde gelişsen ilk süreçte senin için bir motivasyon olur bu.
Aynen.
Yani sürekli aynı hızda gelişsen şey sıkıntı zaten. Gelişme oluyor. Sonra bir durağanlık dönemi gelir. Ve o durağanlık döneminde her şeyi bırakıyorsun genelde.
Evet ben aynısı yaşadım.
Aslında tam hayatı düzene sokacağımızda da aynı şey oluyor. İlk birkaç gün yükseliş yükseliş, sonra kaldıramıyorsun. Bir durağanlık oluyor.
Evet.
Onu kaldıramıyorsun. Orada bir daha hayatı <laughs> düzene sokma.
Aynen. Orada bir ufak çaplı eskiye dönüş.
Ben senin sporda dediğin aynısını yaşadım. Bir yıl falan çok vücudum çok fazla değişti. Ama bir yerden sonra hiç değişmemeye başladı. Çok küçük küçük değişiyordu. Hani çok amaçsızca hissediyordum kendimi. O yüzden bıraktım mesela.
Ben satrançta onu kırmıştım mesela. O durağanlık dönemini de geçip tekrar yükseliş evresine geçmiştim. İkinci durağanlık çok daha uzun süreden sonra gerçekleşti ama orada koptum artık. Hayat da zorlaşmıştı benim için oraya gidip gelmek falan.
Ben galiba hiç o durağanlığı e, özümseyip devam edemedim.
Saçma bir kitap yazdın sen. Kesinlikle bir durağanlık dönemi olmuştur o kitap çıkana kadar.
Evet bence tek de oturup yani ilk üç hafta boyunca falan o kitabı ya da üç ay boyunca o kitabı aralıksız yazmamışsın. Bence bir ara bırakmışsındır. Sonra tekrar devam etmişsindir.
Ya
Hayır bence devam ettiyse bile demek ki durağanlıkla yüzleşmişsin yani bir şekilde.
Ne kadar sürdü?
bir işi bitirmek mi söylemek istediğin şey? Yani bir işi bitiriyorsan onda
Aynen.
Sonuna kadar.
bir durağanlık olmuştur o gelişim süreci.
Sonuna kadar gelmişsin kitap konusunda. En azından bir kitapta gelmişsin.
Aynen.
Evet, sadece bir kitaptan <laughs> geldim.
Abi yirmi üç yaşında bir kitap iyi yani.
Evet.
Ümit'in sorduğu gibi ne kadar sürdü mesela o kitabı yazman?
Bir ayda falan yazdık toplam. Yani bütün süreçleri içine katacak olursak şehir dışına falan çıkmıştık. İki ay falan sürdü.
Peki durağanlık oldu mu her gün belli. Hani beş sayfa yazmadım.
Kanka inanılmaz keyif alıyorduk. Yani o kadar çok keyif alıyorduk. Sabah uyanıyorduk.
Hı hı.
Akşama kadar, geceye kadar. Sonra gece kitabı konuşuyorduk. Sabah uyanıp bir daha yazıyorduk falan.
Çok keyifli olduğu için devam etti zaten. O dediğin heves şeyi olmuştu yani orada.
Abi her gün podcast çekiyormuşuz.
Çok zor olur.
Bence küçük bir adım olmaz o.
İmkansız gibi.
O çok zor olur mesela. Ama haftada bir çekmek küçük bir adım.
Evet. Aynen aynen.
Ve yapılabilir.
Küçük adımlarla.
Ya biz aslında aslında şöyle bir şey var. Normal muhabbet ederken araya koysak bile mikrofonu podcast olur yani bizim için.
Ama belli bir konu üzerinde fikir yürüterek ve beynimizi zorlayarak konuşuyoruz şu an.
Tabii.
Bir emek harcıyoruz yaptığımız şey.
Aynen.
Evet.
Normalde çok atlıyoruz biz konu.
Evet evet çok fazla.
<laughs> Evet evet.
Evet.
Şu an sabit kalmaya çalışıyor herkes.
Çok zor gerçekten insan.
Yani arada kayıyor gibi böyle bir toplamaya çalışıyoruz hepimiz
Evet evet.
Aynen.
sırayla.
Yine toplamaya çalışalım.
Evet.
Evet bence de. Hmm. Keşke en baştan başlıkta soruları böyle sor bulsaydık.
Oha, bu çok mantıklı bir fikir bu arada.
Böyle evet
Sorular üretip onun üzerinden.
Aynen. Bir dahakine mesela bunları da yaparız.
podcast.
Öğreniyoruz.
Evet.
Bence bu deneme podcast olsun.
Biz de.
Bunu böyle bir yerde yayınlamayalım çünkü.
Bence yayınlayalım ya. Ne olacak? Kaç kişi izleyecek oğlum?
Bir dinleriz.
on kişi dinlerse bizim
Yok.
<laughs>
dışımızda iyi bence.
Evet.
Ben on dört dakika olmuş. Bitebiliriz. Ama
Bir, bir tık daha konuşalım ya. Çünkü keseceksin değil mi bu yerde? Buraları falan kesmem lazım.
ha, belli yerde keseriz. Belki de kesmeyiz, böyle atarız belki.
Bir soru daha düşünelim. Hayatı düzene sokmakla ilgili.
Hmm. Peki sokabilecek miyiz? Hayatı düzene sokabilecek miyiz?
Hayat düzene girer mi?
Aynen. Herkes yani mesela sosyal medyada falan görüyorum abi adam böyle kişisel gelişimci zaten. Hani öyle bir hayatı var ki adamın gerçekten günlerce sanki oturup o günü planlamış gibi. Ve adam her gününde böyle geçtiğini iddia ediyor. Yani sabah kalkıyor bilmem dörtte işte şu rutinlerini yapıyor. Sonra bir duş rutini var. Sonra spor rutini var. Sonra tekrar bir duş alıyor. Sonra ne bileyim iş rutini var akşam. Sonra yatmadan önce burnundaki kılları temizleme rutini var. Hani ben merak ediyorum acaba bu adam gerçekten hep böyle mi? Yoksa hani video ayağına bize yalan mı atıyor? Böyle yaşayan bir ben istemezdim şahsen.
Peki böyle bir hayat sen ister miydin? Ben istemezdim. Mesela ben burun kıllarımı mumu yakmaya çalışırken yakmayı daha çok seviyorum yani.
<laughs> Ya ben de evet.
<laughs> Hayatın küçük sürprizleri.
Ya ben mesela ne bileyim. Ya sabah rutini yap bir insanın uğraşacağı bir şey değil abi. Sabah uyanırım. Sigaramı yakarım.
Ama mesela şey yapmak istiyorum. Sabah uyanayım. Güzel bir kahvaltı yapayım. Bunu istiyorum bir rutinden hani. Günüme evet ama daha böyle hani çok cafcaflı olmayan bir rutini tercih ederim sanırım.
Bu da bir rutin olur. Hı, anladım. Yani kısa de. Hani kısa.
Hani gece uyumadan önce sigaramı içip yatmak istiyorum mesela. Benim rutinim bu olsun.
Anladım.
Ama mesela o günün o beşinci sigarası falan olsun, böyle çok değişmemiş olayım. Beşinci sigaramı içeyim.
Hmm.
Çok güzel böyle müziğimi dinleyeyim. Sonra gideyim yatayım.
Ya ben de şahsen o adamların yaptığım tarzı da tabii kendime daha çok uyarlayarak denedim ama hani üçüncü günden sonra falan yani çok zor oluyor.
Ben yüzüme bakım falan. Onlar benim yapı hani böyle yapamayacağım biliyorum.
Çok zor ya.
Benim evde neden o kadar bakım malzemesi var sanıyorsan? Onlar yüzünden. Ha, alıyorum diyorum uygularım bir ara ama hiçbirini uygulamıyorum neredeyse. Yine sabah kalkıyorum elimi bile yüzümü yıkamıyorum.
Peki sence rutin var mıdır?
Sırf-
Yani ya da böyle bir rutin uygul... Sen böyle bir rutin uygulamak ister misin hayatında?
Ya çok değil. Çünkü çok rutin sevmiyorum ben.
Evet.
Yani gelişen şeyleri daha çok seviyorum kendiliğinden.
Evet.
Ama belli sorumluluklarımı karşılayabilmek istiyorum sadece.
Ya bak rutinin güzel yanı şu. Yani zaman kaybı yaşamıyorsun. Günde boş yani mesela bizim şöyle vakitlerimiz çok oluyor. Mesela uyanıyoruz dokuzda diyelim. O abi oturuyorsun iki saat telefona bakıyorsun. Ama rutinde böyle bir şey sıkıntın yok. Çünkü belli hangi saat hangi şey yapacağın.
Doğru.
Ya o da aynen öz disiplin sağlıyor ama işte onun götürüleri daha çok geliyor bana.
Evet. Yani günü daha evet ama aynen. O da orası da öyle. Ama gerçekten takılacağın saati bile bir belli saat aralığına sığdırabilirsen ve bunu uygulayabilirsen hem sosyal hayatta hem de iş hayatı vesairede çok başarılı olacaksın bence.
Evet olabilir.
Ama o da çok zor. Mesela ben onu da denedim. Böyle dedim işte bugün mesela şu saatten şu saate kadar işte takılacağım ama hiçbir zaman o saatle o saat arasında kalmıyor. O saatten yarım saat önce buluşurum. O saatten bir on saat sonra falan biter. Bir bakıyorum günde yapmam gereken görevlerin hiçbiri de yapılmamış.
Evde bile yatmamışım o gün.
Evet evde bile yatmamışım. En büyük sıkıntı. Ya da eve sarhoş gitmişim kör kütük. Sabah, sabahım bile aksamış. Yani ondan sonraki gün bile gidiyor.
Aynen. Ya düzen. Peki şunu sorayım. Hayatta bir şeyleri artık düzene oturtamadığınızı en net anladığınız anı hatırlıyor musunuz?
<laughs> Düzene oturtamadım. Ha evet. Bu geçen seninle tanıştığımız zamanlar falan.
Evet. Sen?
Oturtamadım.
Ben de tam o sıralarda işte yeni bir hayat hani sıfırdan kendimi bambaşka bir hayata bir anda attım falan filan. Ben de bir düzene geçmeye çalışıyordum. Orası yani o dönem.
Ben son zamanlarda bir farkındalık yaşadım gibi. Böyle hiçbir şey yolunda gitmiyor. Hani bunu son zamanlarda bir fark ettim gibi.
Neden hiçbir şey yoluna gitmiyor?
Emek harcamıyorum kesinlikle. Gerçekten hiçbir emeğim yok.
Hmm.
Emek harcamadığım bir şeyin yolunda gitmesi de sadece şanstan ibaret olur.
Evet.
Bazen yoruluyor ama insan. Şansa ihtiyacı oluyor.
Evet de bayağıdır yolunda gitmiyor ve ben hiçbir emek harcamıyorum.
Şahsen ben de yolunda gitmediğini biliyorum. Emek de harcamıyorum ama harcamam gerektiğini biliyorum.
Aynen. Şu an mesela gerçekten canım emek harcamak istiyor ve bu sefer bir şeyle yoluna koymak için uğraşıyorum. Uğraşacağım. Uğraşıyorum da. Ben odamı hiç bu kadar güzel temizlememiştim.
Benim de tertemiz şu an. Odada takılıyorum.
Hani masanın üstü bomboş. Gereksiz çok az şey var.
Yarın ben de temizliyorum o zaman.
Tamamdır. Bence bunu tek başımıza yaparsak bazı şeyler çok daha zor.
Çok iyi.
Ama beraber yaparsak.
Birbirimize destek vermek güzel olur, evet.
Evet. Ama bu süreçte birbirimize kırılmamalıyız. Yani gerçekten bir destek vermeliyiz yani.
Hmm.
Bilmiyorum, ben bir şeylerin yanlış gittiğini hissediyorum.
Yanlış gidiyor gibi gelmiyor da bana. Daha doğrusu var gibi <laughs> geliyor.
Eksik gidiyor. Bana eksik gidiyor gibi. Hani bir şeyler daha iyi olabilir hani. Hani yine aynı şey.
Paramız olsa diyor.
Aynen, paramız olsa mesela daha güzel olabilir, evet.
<laughs>
Evet.
Ama para kazanmak için de bir emek harcamak lazım.
Ya aslında sorunlarımızın yüzde doksanı para zaten.
Bence yüzde yetmişi benim.
Benim daha benim yüzde doksanı ya benim de yüzde doksanı. Yüzde sekseni falan diyeyim.
Ben yüzde yetmiş değil.
Benim büyük bir kısmı para ama yani. Para hepimizin için şu an çok güzel çözebiliyorum.
Evet.
Benim duygusal sorunlarım da var ya.
Ama mesela çok fazla param var. O zaman mesela benim şu an hiç planlı planlı da yaşamazdım. Tamamen takılırdım.
Ben yaşardım ya. O, o zaman da daha fazla zevklerim daha büyük olurdu büyük ihtimal.
Daha kaliteli zevklerimiz olurdu ama.
Evet.
E zaten bunu da karşılayacak param var yani. İşte.
Tam da ona göre bir zevkim olurdu işte. Yine karşılayamayacağım.
Ha. Oha bu kısır döngü ama o zaman.
Yani sürekli bir gelişim içinde olmak lazım sanırım zaten. Yoksa
E de o zaman her zaman bu modda kalırız.
hani milyoner falan olman lazım anca. Milyoner de olmak mı?
Zor. Az önce yüz elli liramız bile olmadığı için <laughs> yani dışarı çıkamadık yani.
Maalesef.
Evet.
Gerçekten zor milyonlar. Büyük hedefler.
Bir yerden başlayarak, birbirimize destek olarak bu süreçte başarılı olacağımıza ben inanıyorum.
Ben de kesinlikle inanıyorum. Bence ne kadar boş boş takılsak da arada, hani ne kadar insanlığa faydamız dokunmasa da ilerleyen dönemlerde ben şahsen konumumuzu çok da kötü yerlerde görmüyorum. Bir şekilde hepimiz bence bir şey yapıp böyle bir güzel bir şey, iş falan, hayat kurabileceğimize inanıyorum.
Son sözünüzü alsam, son sözleriniz neler olurdu bu konuyla ilgili?
Hayatı düzene sokmak.
Evet.
Benim bir gün hayat düzenine sokacağımı biliyorum. Şu an sokamadım ama şu an mutluyum.
Çok ani geldi ya.
Beklemediğin yerden sonra.
Son söz bir de böyle hani afilli bir şey söylemen lazım.
Zor ya. Hiç çok.
Ya <laughs> aynen. Böyle yeterince havalı olmazsa eksik gibi.
Olabilir evet. Biraz havalı bir söz lazım.
Evet, hemen bir havalı söz bulayım. Bir soru olabilir mesela.
Olabilir mi?
Sen sorabilirsin. <laughs> Ben cevaplarım.
<laughs>
Öyle olabilir.
Aynen, son bir öneri ya da yapacağın kendinle ilgili bir farkındalık. Bu konuyla ilgili bir farkındalık yani. Kaç defa deneyip başarısız olmuş insanlar olarak bir farkındalığımız vardır eminim bir yerlerde.
Ya bunu evet. <laughs> Bunu yapmayı başardığım zaman genelde gerçekten istediğim zaman oluyor. Ee, ve şimdi de gerçekten istiyorum. Yani <laughs> yoluna girebilir bir şeyler gibi hissediyorum. Bu da güzel.
Evet, seni çok iyi anlıyorum. Ben de bu sefer gerçekten istiyorum.
Evet. Umarım güzel yerlere varacak. Sen son sözünü söyle.
Tabii. Ee, gerçekten stresli bir süreçmiş bu.
Ve en son söz sende şu anda.
Değil mi? Evet.
Evet. <laughs> Darbe vurucu bir şey yapman lazım.
Ben basit.
Vurucu bir
Evet. Yoksa taşlanırız.
düzene sokmayı seçme süreci kolay. Bunu uygulama süreci zor bir süreç. Ama bence bunu en kolaylaştıracak şey, sonuçta en yakın beş arkadaşın ortalaması kadarsın ya.
Hı hı.
Sen arkadaşların ne kadar ilerlerse sen de ilerliyorsun. Çünkü o insanlarla hala arkadaş kalmak da isteyeceğim.
Hı hı.
Bu yüzden hep beraber bir şeyler yaparsak bence çok çok daha kolay olacak tahminimizden. Gelişim.
Bu arada biz bunu yaptık da. Yani bir full evde takıldığımız bir dönem vardı ya.
Evet.
İşte sonra dedik dışarı çıkalım, bir şeyler yapalım, biraz para biriktirelim en azından falan filan. Sonra yaptık yani, bunu başardık da daha önce.
Evet ya da moral olarak falan da ilk tanıştığımız döneme göre çok daha iyiyiz. Sa- sağlık olarak,
Evet.
Hı hı.
mental bir sağlık. Ben çok büyük
Ben yazın çok kötüydüm mesela.
Evet, kesinlikle.
çöküşten kalan parçaları bir araya getiriyorum gibi hissediyorum bazen. Gerçekten yerde paramparça olan, ha böyle bir ortada bir şey var ama parçaları böyle topluyorsun da böyle oturuyor. Aa bu da varmış lan falan diyorsun. <coughs> Yani daha da iyi olacağız. Oluruz.
Oluruz.
Umarım. Son sözümüzü de söyledik.
Evet. Sizlere de teşekkürler. Umarım güzel olur.
Dinlersiniz.
Evet, dinlersiniz.
Kaybedenler Kulübü'ne hoş geldiniz.
Woohoo. Ne diyeceğiz? Bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.